Şimdi lütfen bu fotoğrafa iyi bakın. Adı Zekeriya Kuzu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik suikast timindeki 20, yaklaşık 20 firari hainden biri o. Onu bu ekrana koymamızın nedeni ise hakkında yapılan bir uyarı. Güvenlik güçleri bütün firari isimleri arıyor elbette. İzlediniz de zaten, Gamze anlattı. Zekeriya Kuzu'ya ayrı bir hassasiyet gösteriyor. Çünkü bu hainin, suikastçı hainin en tehlikeli firari olduğu ve çatışmaya girmekten kaçınmayacağı belirtiliyor. Bu açıklandı. Özellikle altı çizildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hedef alan suikast timinin diğer üyelerine yönelik aramalarda ise çember daralıyor açıklaması var.
İşte bu fotoğraftaki cuntacı, Cumhurbaşkanı'nın kaldığı otele yapılan saldırının planlayıcısı ve uygulayıcılarından biri. O da diğer cuntacılar gibi aranıyor ama arananlar içerisinde belki de en tehlikelisi. Astsubay Zekeriya Kuzu, Fethullahçı terör örgütü içerisinde namı diğer paşa olarak da bilinen Kuzu'nun Cumhurbaşkanı'na yönelik saldırıyı Tümgeneral Gökhan Şahin Sönmez Ateş'le birlikte cemaatin imamı olarak görev yaptığı Çiğli 2. Ana Jetüs Komutanlığı'nda planladığı tahmin ediliyor. Saldırıya katılacak özel eğitimli MAK timlerini bizzat seçen asker üniformalı terörist, girişimin olduğu gece Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın otelini hedef aldı. İlk anda fotoğrafı bulunamayan iki isimden biri olan cuntacının fotoğrafı ekiplere gönderildi. Polisler teröristin yakalanmamak için çatışmaya girebileceği konusunda uyarıldı.
Emniyet birimleri tabiri caizse kuş uçurtmuyor. Marmaris'e giriş ve çıkışlar sıkı kontrol altında. Araçlar tek tek durduruluyor ve kontrol ediliyor.
23 cuntacıdan ikisi aramaların ilk gününde, yani 16 Temmuz günü yakayı ele vermişti. Diğerleri ise karadan, denizden ve havadan, kısacası her yerde aranıyor.
Darbeci askerler öyle bir yerde kayıp ki bakın dibimizde deniz, hemen karşı tarafımızda ormanlık alan ve diğer taraftaysa şehir merkezi var. Ve onlar o kadar iyi eğitildiler ki ormanlık alan içerisinde yılan yiyerek günlerce hayatta kalabilir ve saklanabilirler. Öte yandan Marmaris'e yakınlığıyla bilinen Sisam Adası'na deniz yolunu kullanarak yüzerek geçebilirler. Ve bir diğer olasılık da turist kılığına girip turist olarak halkın içerisinde karışıp izlerini kaybettirebilirler.
350 Dağ Komandosu kaçan darbecileri bulmak için ormanlık alanı didik didik ediyor. 60 Bordo Bereli de onlara yardım için bölgeye ulaşmış durumda. Havadansa Kobra helikopterleri sürekli teyakkuz halinde. Gece boyunca ise insansız hava araçları cuntacıların kaçabileceği olası noktaları tek tek kontrol ediyor. Ekiplerin bir kısmı ise aramalarını Bozburun bölgesinde yoğunlaştırmış durumda. Çünkü buradan karşıya, yani Yunanistan'ın Simi adasına tekneyle geçmek yalnızca 20 dakika sürüyor.
Ve aramaların kritik bir diğer noktası, karayolları.
Darbeci askerlerin ormanlık alandan sivil kıyafetlerle halkın içerisine karışıp kentten kaçmaya çalıştığı ihtimali üzerinde duruluyor. İşte bu nedenle de araçların içerisine özellikle bakılıyor.
Arama çalışmaları sürerken darbecilerden üçünün kıyafet çalmaya kalktıkları da ortaya çıktı.
Balkondaki eşyaları alıp gitmişler zannederim. Ben de polisi aradım tabii. Hırsızlık sandım. Sonradan da sat komandolarının olduklarını öğrendim.
Hainlerin alçakça planı da gözaltındaki darbecilerin ifadesiyle deşifre oldu. Baskına giden cuntacıların halkın oylarıyla seçilmiş Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı öldürdükten sonra selfie çekip sosyal medyada paylaşmayı hedeflediklerini itiraf ettikleri öğrenildi.
Açıklaması var.
İşte bu fotoğraftaki cuntacı, Cumhurbaşkanı'nın kaldığı otele yapılan saldırının planlayıcısı ve uygulayıcılarından biri. O da diğer cuntacılar gibi aranıyor ama arananlar içerisinde belki de en tehlikelisi. Astsubay Zekeriya Kuzu, Fethullahçı terör örgütü içerisinde namı diğer Paşa olarak da bilinen Kuzu'nun Cumhurbaşkanı'na yönelik saldırıyı Tümgeneral Gökhan Şahin Sönmez Ateş'le birlikte cemaatin imamı olarak görev yaptığı Çiğli 2. Ana Jetüs Komutanlığı'nda planladığı tahmin ediliyor. Saldırıya katılacak özel eğitimli MAK timlerini bizzat seçen asker üniformalı terörist, girişimin olduğu gece Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın otelini hedef aldı. İlk anda fotoğrafı bulunamayan iki isimden biri olan cuntacının fotoğrafı ekiplere gönderildi. Polisler teröristin yakalanmamak için çatışmaya girebileceği konusunda uyarıldı.
Emniyet birimleri tabiri caizse kuş uçurtmuyor. Marmaris'e giriş ve çıkışlar sıkı kontrol altında. Araçlar tek tek durduruluyor ve kontrol ediliyor.
23 cuntacıdan ikisi aramaların ilk gününde yani 16 Temmuz günü yakayı ele vermişti. Diğerleri ise karadan, denizden ve havadan, kısacası her yerde aranıyor.
Darbeci askerler öyle bir yerde kayıp ki bakın dibimizde deniz, hemen karşı tarafımızda ormanlık alan ve diğer taraftaysa şehir merkezi var. Ve onlar o kadar iyi eğitildiler ki ormanlık alan içerisinde yılan yiyerek günlerce hayatta kalabilir ve saklanabilirler. Öte yandan Marmaris'e yakınlığıyla bilinen Sisam Adası'na deniz yolunu kullanarak yüzerek geçebilirler. Ve bir diğer olasılık da turist kılığına girip turist olarak halkın içerisine karışıp izlerini kaybettirebilirler.
350 dağ komandosu kaçan darbecileri bulmak için ormanlık alanı didik didik ediyor. 60 bordo bereli de onlara yardım için bölgeye ulaşmış durumda. Havadansa Kobra helikopterleri sürekli teyakkuz halinde. Gece boyunca ise insansız hava araçları cuntacıların kaçabileceği olası noktaları tek tek kontrol ediyor.
Ekiplerin bir kısmı ise aramalarını Bozburun bölgesinde yoğunlaştırmış durumda. Çünkü buradan karşıya, yani Yunanistan'ın Simi adasına tekneyle geçmek yalnızca 20 dakika sürüyor. Ve aramaların kritik bir diğer noktası karayolları.
Darbeci askerlerin ormanlık alandan sivil kıyafetlerle halkın içerisine karışıp kentten kaçmaya çalıştığı ihtimali üzerinde duruluyor. İşte bu nedenle de araçların içerisine özellikle bakılıyor.
Arama çalışmaları sürerken darbecilerden üçünün kıyafet çalmaya kalktıkları da ortaya çıktı.
Şimdi lütfen bu fotoğrafa iyi bakın. Adı Zekeriya Kuzu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik suikast timindeki 20, yaklaşık 20 firari hainden biri o. Onu bu ekrana koymamızın nedeni ise hakkında yapılan bir uyarı. Güvenlik güçleri bütün firari isimleri arıyor elbette. İzlediniz de zaten, Gamze anlattı. Zekeriya Kuzu'ya ayrı bir hassasiyet gösteriyor. Çünkü bu hainin, suikastçı hainin en tehlikeli firari olduğu ve çatışmaya girmekten kaçınmayacağı belirtiliyor. Bu açıklandı. Özellikle altı çizildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hedef alan suikast timinin diğer üyelerine yönelik aramalarda ise çember daralıyor.